Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aracımız Hyundai Accent bir beş G L S. Şöyle şu ateşleme bobini. Ateşleme bobininde büyük bir ihtimal arıza var. İlk gaza basmalarda özellikle L P G'de bir tekleme yapıyor. Yolda giderken de aynı şekilde. E T C diye bir marka aldım. Parçacım bunu tavsiye etti. Bunu takıp denemesini yapacağız. Şimdi öncelikle teklemeyi tabii ki sadece bir bobinden yapmaz. Bunun bir sürü etkeni vardır. Hani L P G'den olabilir, benzinden olabilir, enjektörden olabilir, buji kabloları bujilerden olabilir. Şöyle arkadaşlar, ben hepsini yaptım. Buji buji kablolarını sıfırladım. L P G ayarına falan bakıldı. Hiçbir sorun yok. Yani yakıt sistemiyle ve buji buji kablolarıyla alakalı bir sorun yok. Geriye sadece bobin kaldı. Zaten tamirciler de bobin arızalı dedi. Yani yüzde doksan bobin arızalı. Biz de aldık. Denemesini yapacağız. Sıfır bobinimiz bu. Şurada bir tane civata. Şu arkada bir tane civata var. Onları da şöyle on iki, on iki anahtar veya lokma. Şuradaki civatanın yeri biraz zor ama bakalım. Evet, şu arkadaki civatayı söktüm. O biraz zor oldu. Şu L P G enjektörlerini kapaktan ayırdım. Hava filtre kutusuna giren şurada borusu vardı. Şu boru. Onu çıkarttım. Kendime biraz yer açtım. Bir tane civata kaldı. Onu da sökeyim. Evet, şu bir tane civatamızı da sökelim. Bir de şöyle arkadaşlar, bobinin üzerindeki buji kablolarının sıralamasını karıştırmamak gerekiyor. Araç ya çalışmaz ya da dengesiz çalışır. Şöyle şu civatayı da aldık. Buji kablolarını da sökelim. Evet. Eski bobinimiz. Şimdi yenisinin montajını yapalım. Evet arkadaşlar, yeni bobinin montajını yaptık. Şöyle buji kablolarını yerli yerine taktık. İlk başta ben şeyi unuttum. Teklemeyi gösterecektim. İlk gaza basmada hani nasıl tekleme yapıyor diye. Onu unuttum. Şimdi çalıştırıp denemesini yapalım. Evet, marşımıza basalım. Hadi hayırlısı. Şu an araç L P G'de. L P G'deyken sadece ilk gaza basmada, hızlı bir şekilde basmada bir tekleme yapıyordu. Onu bilmiyorum videoda ne kadar belli olur. Ben deneyeyim.
Şu an eskisinden daha iyi. Şöyle motor kısmına da geçelim. Eskiden bu teklemeyi çok belli ediyordu. Bakalım. Evet. Eskisinden daha iyi. Eskiden tekleme çok fazlaydı. İlk gaza basmada özellikle. Şu an halloldu. Bu videodan da bu kadar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.